Bakın ben sadece Allah rızası için söylüyorum. Sadece Allah rızası için tövbe edelim. Gelin Allah'ın kitabına dönelim. Gelin peygamberine dönelim. Muhammed Aleyhisselam'a uyalım. Yani bunları umursamayan insanlar çok acı duruma düşüyorsunuz. İnanın telafisi olmayan bir ahiret perişanlığı, ahiret azabı, ahiret rezilliği ya. Lütfen Allah rızası için. Yok başka çaresi. Aldatmasın insanlar sizi. Aldatıyorlar. Laikliğe tabi olmakla da, demokrasiye uymakla da, cumhuriyetçilikle de Müslüman olunur diyen insanlar sizin ebedi ahiretinizi bedbaht ediyorlar. Sizin ebedi ahiretinizi, sonsuz imkan ve fırsatınızı elinizden kaçırtırma, kaçırmanıza sebep oluyorlar. Sizin bir kere girdirilip çıkarılmayacak cehenneme girmenize vesile oluyorlar. Yok. Kesinlikle kitabı olan Kur'an'a uymayana, gönderdiği peygambere tabi olmayana Allah'ın cennet yok. Kabirde başlamak suretiyle ebedi rahat yok, huzur yok. Azap, ızdırap üstü üstüne gelecek. Bu çekilmez. Bakın Allah rızası için söylüyorum. Vallahi çekilmez. Düşünebiliyor musunuz? Kur'ansızlığın, peygambersizliğin azap ve ızdırap başlangıcı ölüm anında başladı mı bir daha sonu olmayacasına sonsuz devam edecek o insanda ya. Yani bu halden kurtulma imkan ve fırsatımız yaşayanlar olarak bizim var. Bunu biz becerebiliriz, bunu başarabiliriz. Allah öyle diyor. Nefslerinin aleyhine ameller işlemiş kullarıma söyle, benden ümidi kesmesinler diyor. Bakın, ölmemiş herkes için, yaşamakta olan herkes için iman, İslam kapısı açık. Bütün her ne günah işlemiş olursa olsun, hangi tabiri caizse böyle hatayı yapmış olursa olsun. Yani bunun adını siz ne koyarsanız koyun. Allah'a şirk koşmak koyun, günahın en büyüğü hangisi onu koyun. Bugün ölmeden aklı başında şuuru yerindeyken, Rabbim ben tövbe ediyorum, beni affet, ben şehadet ediyorum senden başka ilah yok. Ben seni tenzih ediyorum, subhanallah. Ben seni tesbih ediyorum, elhamdülillah. Ben seni tekbir ediyorum, la ilahe illallah. Ben seni tekbir ediyorum, la ilahe illallah diyorum, subhanallah. Ben seni tekbir ediyorum, Allahu Ekber. Ben seni tevhid ediyorum, la ilahe illallah dese, Yani bu sözlerin gereğini hayatında hayat düsturu edinse, yani Allah'ın pak zatını tenzih ederek Allah'a inanan, sadece Allah'ı tesbih ederek ona elhamdülillah deyip övülmesi hak olarak Allah'ı bilen, Allah'ı tevhid eden, la ilahe illallah anlamında itaat etmekte, kendisi için hayat nizamı, kanunu koymakta, Allah'tan başkasını kabul etmemek anlamında bu. Yoksa insanlar Allah'ın koyduğu kanunları çiğneyebilirler. Yani günah anlamında, ihlal anlamında, nefsine uymak anlamında. Ama bana kanun koyma hakkı sadece Allah'a ait derlerse şirke düşmezler. Evet, bana hüküm koyma, benim için yasak, benim için serbest belirleme, benim için hayatımda ekonomimi, sosyalimi, hukukumu beyan etme, bildirme hakkı sadece Allah'a aittir derse bir kimse. Ama bir takım kusurlar, günahlar işlerse, ki kusur günah dediğimiz şey Allah'ın sınırı çiğnenmeden, Allah'ın sınırı ihlal edilmeden yapılmayan bir ameldir. Mutlaka bir günah işlemek için Allah'ın sınırı çiğnenmiş olması lazım. Sınırı ihlal edilmiş olması lazım. Hiçe sayılmış olması lazım. Bu insanı günaha sokan şeydir. Ama benim hayatımın sınırını, benim hayatımın kırmızı çizgilerini, benim için neyin yasak, neyin serbest olduğunu ancak Allah belirler diyorsa bir kişi, bunu demesine rağmen Allah'ın sınırları dediğimiz haramı helalini kabul etmekle beraber onları çiğnerse, yani haram işlerse kafir olmaz. Haram işlemekle kafir olunmaz. Ama bakın, yasağı çiğnemekle kafir olunmaz. Ama yasak koyma hakkını Allah'tan başkasına vermekle kafir olunur. Evet, bugün insanlar ekonomilerinde, sosyal yaşantılarında ve hukuklarında yasak koyma işine Allah'ı karıştırıyorlar. Bir şeyin serbest olmasına yine Allah'ı karıştırmıyorlar. Burayı lütfen doğru anlamaya çalışın. İşte şirk oluşu bundan dolayıdır. Yoksa Allah'ın koyduğu sınırı çiğnemekle, yani günah işlemekle insan kafir olmaz. İşte bu yüzden bu insanlar bugün kısmen dahi Allah'a söz hakkı tanımadıkları bir sisteme tabiler. Ondan şirk işlemiş oluyor. Bakın, halbuki Allah'a ait haklardan bir hakka kısmen dahi birisini söz hakkı yaparsak ne olur? Şirk olur. Bunlarsa Allah'a kısmen dahi söz hakkı tanımıyor. Bakın şöyle söyleyelim. <coughs> İslam hukuku olsak, İslam devleti olsak, İslam idarecileri olsak, kanun yasa koyarken genel anlamda her şeye Allah'ı ve Resulünü hakem yapmamız gerekirken, ya şu konuda Allah'ı ve Resulünü hakem yapmayalım kısmi bir şekilde dese birisi kafir olur. Kısmi bir alanda şurada Allah'a ve peygamberine söz hakkı tanımayalım, müstesna kılalım dese kafir olur. Bir yasa koyucu. Bakın, yasa koyma işinde, kural belirleme işinde, sınır koyma işinde, yargıda demiyorum, dikkatinizi çekerim burada. O kişi kafir olur. Halbuki bunlar küllüm, bütün yasaların, sınırların belirlenmesinde, kanunların konmasında kısmen dahi, kısmen dahi Allah'a, peygambere söz hakkı tanıyorlar. Ve bunlar bu şekilde yasama görevini gerçekleştiriyorlar. Kanun koyma işini üstleniyorlar ve insanlar da bunlara irade teslim ediyor. Buna rağmen kafir olunmayacağını, buna rağmen şirke düşülmeyeceğini, şirk işlenmemiş olacağını savunan din adamı bilinen insanlar var. Düşünün. Siz onların fikirleriyle, görüşleriyle, fetvalarıyla Allah'ın bariz hükmünü iptal etmelerine karşı konuştuğunuz zaman size gerici diyebiliyor, size yobaz diyebiliyor. Ama o kendi fikriyle, o görüşüyle Yüce Allah'ın koyduğu sınırı iptal ediyor. Yani hükmüm ile hükmetmeyen kafirlerdir ta kendisi ayetini ortadan kaldırıyor. O hükmü ihlal etmiyor. Bakın çiğniyor. O hükmü yok sayıyor. Bakın burada, burayı doğru anlayın. Yok sayıyor. O kafir olmuyor. Biz ona sen böyle yapıyorsun kafir ol dediğimiz zaman o bize diyor sen zındıksın diyor. Sen diyor işte efendim gericisin diyor. Bilmem bir şeysin diyor neyse. Lütfen Allah rızası için bu imkanı, bu fırsatı değerlendirelim. En doğrusunu kamil manada Allah bilir.